Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, pet yerindeki bütün yumurtaları açacağız arkadaşlar. yirmi dört tane yumurtamız var. Hepsini açacağız. Biriktirdim arkadaşlar. E, birincisinden başlayalım o zaman arkadaşlar. bir, iki, üç başladık. Bismillahirrahmanirrahim. Kara kedi çıktı arkadaşlar. Belki parlak yaparız. E, ikincisini yapıyorum. Açıyorum arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Ne çıktı? Neon kedi çıkmış arkadaşlar. Eğlenceli. Bakın burada. Neredesin? Neon kedi. Neon kedi yazalım. Neon kedi. Tamam arkadaşlar, burada bir yerdedir. Neon kedi. Şimdi bir tane daha açıyoruz. Üçüncü yumurtamız. Eşek çıktı. Eşek. Evet arkadaşlar, bunu da açalım. Dördüncü yumurtamız. bir, iki, üç, bismillah. Karga çıktı öf ya. Buna bakalım. Bismillah. Tilki çıktı. Tilki çıktı. Arkadaşlar yanlışlıkla başka bir yumurtaya değdim. Neyse bunu açalım arkadaşlar. Kaçıncı yumurtamız bilmiyorum, hatırlamıyorum. Kış köpeği çıktı. Çok tatlı iş. Ee, bilmem kaçıncı tekrar açıyoruz. Hı. Dalmaçyalı çıktı. Çok tatlı. Şimdi bunu açalım. Bismillah. Eşek çıktı. Eşek. Şimdi arkadaşlar bilmem kaçıncı açıyoruz. bir, iki, üç, bismillah. Kızıl panda çıktı. Şimdi e, bilmiyorum kaçıncı ama açtık. Eşek çıktı. Binek yaparım belki. Eşek. Eşek. Bakayım. Üç tane eşeğim var artık. Evet, şimdi on dört tane yumurtamız kaldı. Şimdi açalım. Yine eşek çıktı. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım inşallah bakımlı köpek çıkar hadi. Karga çıktı. Evet arkadaşlar. Şimdi e, dondurma yumurtası işte. Öyle bir şey açıyoruz arkadaşlar. Dondurma yumurtası. Çilek ayıcık çıktı. Olsun. Evet arkadaşlar. Şimdi bilmem kaçıncıdayız.
Evet arkadaşlar, açıyoruz, bakalım ne çıkacak. Evet. Neon, neon neydi? Neon kuş. Neon ne? Neon. Neon doğan çıktı. Şimdi tekrar bir tane açıyoruz. Evet. Bakalım. Tilki çıktı. Evet arkadaşlar. Şimdi dokuz tane yumurtamız kaldı. Onu açalım. Açıyoruz. Ejderha çıktı. Efsanevi. Oh. Efsanevi mi? Yaygın değil miydi o? Neyse arkadaşlar. sekiz tane yumurtamız kaldı. Hemen. Bakımlı köpek. Çamurcuğun çıktı. Çok tatlış. En sonuncuyu seçtim. Bakımlı köpek çıksın. <gasps> Bakımlı köpek çıktı. Şansa bak. Arkadaşlar bir tane daha bakımlı köpek istiyorum. Bir renk yaparım. Damat yanı çıktı ya. Evet. Tekrar açıyoruz. Açtık. Ne çıktı? Ne çıktı? Ne çıktı görmedim. Neyse arkadaşlar sonra bakalım. E, dört tane kaldı şimdi. Hemen açalım. Üç bismillah. Aslan çıktı. Vay. Bakımlı köpek ne olur. Allah. Bismillah. <gasps> Kapibara çıktı. Power. Kapibara çıktı. Çok iyi. Blob çıksın. Blob. Tamam olsun. Güzel. Bakımlı köpek. Ay. Blob. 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 İyi. Tamam. Güzel. Huysuz bir tane şeyimiz oldu. Hemen. üç dört tane eşek. Bir tane kapı power. Kapı power. iki tane tilki. Bir tane neon kedi. Ve bir tane neon doğan. Başka ne çıktı? Ateş ejderhası, Z panter, mavi kirpi çıktı. Başka ne çıkmış? Ee, hatırlamıyorum. Kanal, evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz.